Aslında sergiyi açmamaları gerekiyordu. Açığa açmışlar. Dolayısıyla o yağmurdan etkilenmişler.
Ödemiş Belediyesi Ekim ayı olağan meclis toplantısında Birgi Mahallesi'nde bulunan ve mülkiyeti Ödemiş Belediyesi'ne ait olan İmam-ı Birgivi Kapalı Pazar yerindeki esnafın yaşadığı su baskını sorunu gündeme geldi. Geçtiğimiz günlerde etkili olan sağanak yağışta pazar yerindeki bazı dükkanlarda oluklarda biriken yağmur sularının girmesi sonucu ürünleri zarar gören esnaf yaşadığı mağduriyeti dile getirmişti. Geçtiğimiz yıl Yerelgüç'e konuşan mağdur Türkan Şen şunları kaydetmişti.
Mehmet Eriş burayı yaptı. Yaptıktan sonra bu oluklar yapıldı. Bu oluklar yapıldıktan sonra ve yapılırken dedik bu oluklar küçük dedik. Dedi ki hayır tamam yeterli siz bizim işimize karışmayın dediler. Fen işleri yaptılar. Bu her yağmurda sadece burası her defa benim bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 artık bu devam ediyor böyle. Her defasında gördüğünüz gibi benim ürünlerim mahvoluyor. Ha diğer arkadaşlarım ama benim kadar olmuyor hiçbiri. Artık ben bu zararımın karşılanmasını istiyorum. Ve bu dükkanlara biz belediyeye para ödüyorsak bunun bir çözüm olması gerekiyor. Her defasında da bir yardım bekledik. Ha geliyorlar. Yok olukta yaprak var, yok o var, bu var. Geliyorlar, gidiyorlar yok. Ama bizim oluklarda bir sorun olması gerekiyor. Ben mesela Başkan Yardımcısı Cumhur Bey'e de aradım. Dedi ki sadece sizin yapmanız gerekiyor dedi. Biz bunu belediyeden neden kiraladık bu dükkanları?
Konuyu meclis gündemine taşıyan AK Partili meclis üyesi Mehmet Emin Davran şunları söyledi.
İkincisi, Birgi'de, İmam-ı Birgivi'de dükkanlarımız var belediyemizin. Bu dükkanlardan bazıları yağış anında ve şiddetli yağış anında içerideki müstecirler büyük zarara uğruyorlar. Geçen böyle bir yağış olduğunda içeridekilerden bize video görüntüleriyle ulaştılar. Ya dediler, bizim bu halimiz ne olacak? Belediyemiz bizim bu saçaklarımızı yaparken uygun bir saçak sistemi yapmadığı için olan su dükkanının içerisine giriyor diye şikayette bulundular. Bunu da gündeme getirmek istedim.
Davran'ın konuşmasının ardından söz alan Belediye Başkan Yardımcısı Cumhur Şener şunları kaydetti.
Sayın Başkanım, o konu bize de geldi. Fen işlerimizde de görüştüm. Orada sanırım yazdan kalan atıklar var olukta. Onların temizlenmesini sağlayarak, evet, yani ondan dolayı sanırım oldu.
Yapraklar bilmem ne, çamur.
Ama o gün meteorolojinin ağırlıkla yağmur olacağını biliyoruz. Herkes de haberi oldu.
Bireysel olarak kendileri de bir önlem alabilir diyor.
Kendileri aslında sergiyi açmamaları gerekiyordu. Açığa açmışlar. Dolayısıyla o yağmurdan etkilenmişler.
Hani olur saçağın altını açıyorlar, yukarıdan taşıyıcı oraya gidiyor.
Ama evet.
Bir şey yapabilir miyiz? Örtüyü açılır kapı uzatma anlamında veya kendileri bireysel olarak açılır kapanır. Bu yeni model şeyler var ya.
Olukları bir temizleme için fen işlerimiz inceliyor başkanım.
Oluklar. Konu olursa gerekeni yaparız.